Samsun'da Şubat ayında hava sıcaklığı yirmi üç dereceye kadar çıktı. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre uzun yıllar Samsun'da Ocak ayı sıcaklık ortalaması yedi virgül iki dereceyken iki bin yirmi bir Ocak ayı ortalama sıcaklığı on virgül sekiz derece olarak kaydedildi. Şubat ayında havanın güzel olmasını fırsat bilen vatandaşlarsa kendini sahil kenarlarına attı.
Özellikle Dünya Meteoroloji Teşkilatı'nın güneş için
Meteoroloji onuncu Bölge Müdür Yardımcısı Ali Kesimoğlu, küresel iklim değişikliğine vurgu yaptı. Kesimoğlu, Samsun Ocak ayı uzun yıllar ortalaması yedi virgül iki derece iken iki bin yirmi bir Ocak ayı ortalama sıcaklığı on virgül sekiz derece olarak gerçekleşmiştir. Bu da üç virgül altı derecelik sıcaklık artışına tekabül etmektedir. Sıcaklıklarımız artıyor ve bu artışa bağlı olarak yağış iklimi de değişiyor diye konuştu.
yapmaktadır. Samsun Ocak ayı uzun yıllar ortalaması yedi nokta iki dereceyken iki bin bir Ocak ayı ortalama sıcaklığı on nokta sekiz olarak gerçekleşmiştir. Bu da üç nokta altı derece bir sıcaklık artışına tekabül etmektedir. Sıcaklıklarımız artıyor ve bu artışa bağlı olarak da yağış iklimi de değişiyor. Özellikle ülke, Samsun'da yağışlarımızın uzun vade su yılında ortalaması iki bin yirmi yılı ve iki bin on dokuza kıyasladığımızda eksi üç nokta yedi Türkiye genelinde azalma, Karadeniz'de yüzde dokuz azalma gerçekleşmiş. Samsun'da ise iki bin yirmi yılında yüz, ortalamalara göre uzun yıllar normallerine göre yüzde on sekiz civarında bir yağış düşüşü.